Hazreti Peygamberle birlikte oturuyorduk. Resulullah birazdan cennet ehli biri yanınıza gelecektir buyurdu. Ensardan biri geldi. Abdullah bin Amr radıyallahu anh ibadete düşkünlüğüyle tanınan bir sahabe efendimizdir. Fahri kainat aleyhissalatü vesselamın üç gün üst üste cennetle müjdelediği bu kişinin hangi ameli vesilesiyle cenneti kazandığını çok merak etti. Üç gün bu sahabe efendimizin evinde misafir oldu. Ancak baktı ki geceleri istirahat ediyor. Sadece yatağında dönerken Allah'ı zikredip tekbir getiriyor. Çok ibadet etmediği gibi pek bir amel de yapmıyordu. Bu hale çok şaşırdı. Hikmetini sordu. Nasıl oldu da cennetle müjdelendin dedi. Gördüklerinden başka bir amelim yok. Ancak hiçbir Müslümana ihanet etmeyi kalbimden geçirmem. Ve Allah'ın birine verdiği bir maldan dolayı asla ona haset etmem.